Program'dan herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ona yeni gelen bir araba varmış arkadaşlar. Eski kasa bir Merso. Arkadaşlar şimdi bu benzinlikteyim çünkü diyorlar ki bu benzinlikte o Merso'dan var ama böyle hurdalığa dönmüş. Onu bulacağız arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım. Abim ne yapıyorsun? Arkadaşlar nerede? Yani çok da bilgilendirici bir şey söylediler ha. Sadece buradaki benzinlikte dedi. Çok bilgilendirici yani cidden. Çok bilgilendirici. Bakıyorum Merso'ya, bulamıyorum. Arkadaşlar o arabayı bulmam lazım. Bu da değil. Şurada bir araba var. Aha galiba bulduk. Arkadaşlar bulduk. Oğlum bu ne lan? Araba eğri büğrü böyle yamru yumru bir şeye dönüşmüş lan. Oha. Bu ne oğlum? Çok pis olmuş. Turn on engine. Çalışır mı ki bu araba? Hadi bakalım. Ha vallahi çalıştı. Arkadaşlar. <laughs> Arabayı çıkarmayı başardık. Başardık arkadaşlar. Abi yalnız araba çok yavaş. Hazır gelmişken bir benzinini dolduralım. Benzin çünkü bayağı bir azalmış arkadaşlar. Şimdi benzin dolduracağım. Bu arabayı yani bilmiyorum ne kadar sürede yapabiliriz. Bu arabayı güzelleştireceğiz. Çok güzel bir araba haline gelecek arkadaşlar. Şimdi benzinimiz bir dolsun Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Ya şu benzin var ya arkadaşlar ya. Bayağı bir bekletiyor. Bir de tank fullendi. Araba gitmiyor bile. Şöyle arabanın içine bir bakalım.
Abi arabanın içi şöyle. Yani. Arkadaşlar bu arabayı bir tamir etmemiz lazım. Çok da güzel. Şöyle kamera açısını şöyle değiştirelim. Abi şimdi bu araba külüstür falan ama bunun tamiri ne kadar sürer ya? Çok hızlanmıyor arkadaşlar. Araç hızlanmıyor. Hadi biraz hızlan. Evet yapabilirsin. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum Merso. İyi, korna çalışıyor. Arkadaşlar iyi ya. Şöyle ışıklar da çalışıyor arkadaşlar. Ama araba çok yavaş. Şimdi arkadaşlar dön. Dön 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 dön. Abi şimdi bu arabayı nereye götüreceğiz biz ya? Abi biz bu arabayı nereye götüreceğiz ki? Ah, çok yavaş. Çok yavaş. Arkadaşlar bu araba bayağı bir sıkıntı ya. Bayağı bir sıkıntı. Ne yapacağız oğlum ya? Ne yapacağız oğlum ya? Oğlum bu arabayı bizim halletmemiz lazım. Şimdi nasıl yapsak? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an tamirci zar zor da olsa gelebildim. Arabayı bir buraya bırakacağım. Bu abimiz bakalım arabayı tamir edebilecek mi? Böyle pas falan değil, sadece arabanın yamuklarını bir şey yapsa yeter. Gerisini halleder. Arabayı adama emanet ettik. Ben şimdi gidiyorum. Bu böyle bir hafta kalacağını söyledi. O zaman bir hafta sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir hafta falan oldu ve Muhittin ile beraber arabayı teslim almaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Duyduğuma göre sadece şu hız sorununu gidermiş. Bir de arabanın yamukluklarını falan. Bakalım, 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 bakalım. Araba nerede? Evet, araba burada. Gördüğünüz gibi yamukluklar gitmiş. Dediğine göre böyle şey falan da gitmiş. Hızlanamıyordu ya, o da gitmiş. Abicim araba çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Evet. Oo, bayağı iyi.
Evet arkadaşlar, arabayı teslim aldık. Gidiyoruz. Önce bir arabayı yıkatalım bakalım araba kirli mi? Çünkü üstündekiler pasın arasında kir görünmüyor arkadaşlar. O yüzden. Evet, arabamız yıkanıyor. Ve yıkandı. Arkadaşlar şimdi ben bu arabayı bir hafta değil de böyle bir 2-3 gün boyunca da burada tutacağım. Böyle araba normal haline geri dönecek arkadaşlar. Şöyle bir P'yi alalım, arabayı kilitleyelim. Arkadaşlar böyle cam rengi böyle, camlar çok kötü. Onlar değiştirilecek camları. Bir de arabanın pas giderilecek. Biz o zaman bir 2-3 gün yine bekleyelim. Evet arkadaşlar, yine 2-3 gün bekledik. Duyduğuma göre arabanın üstündeki pas falan gitmiş. Bir de üstüne arabanın cam rengi de siyah olmuş. Bakalım nasıl. Şöyle sürpriz. Tabii arkadaşlar böyle işimiz bitmedi. Hazırsanız dönüyorum. Araba şu an tam arkamda. 3, 2, 1. Araba mükemmel arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Ama arkadaşlar zamanında bu arabayı kaza yaptırmışlar. Bunun için plakası falan hiçbir şey yok. Bir arabayı bir sürelim. Bu arabaya plaka eklenecek. Sonra öyle bir Türk bayrağı falan takılacak. Jantlar falan değiştirilecek. Motor takılacak. Araba maksimum kaç basıyor lan? Dur bakayım. Evet, şöyle bakıyorum. Şurada. Abi 260 basar mı bu araba? Bir deneyelim mi arkadaşlar? En azından arabaya bir test daha yapmış oluruz. Arkadaşlar buradan başlayacağım. Bakalım cidden şurada yazdığı gibi 260'a ulaşacak mı? Şimdi bunu deneyeceğim. Şöyle kamerayı da ayarladık. Ha. Hazırsanız 3, 2, 1. Evet. Gidiyoruz. 100 hıza ulaştık bile. 260 basar ya. 260 mıydı? Doğru mu hatırlıyorum bilmiyorum ama.
Evet. Bir 200'e ulaşmak üzereyiz ve hatta ulaştık bile. Gidiyoruz. Evet. 260 basar abi bu yer. Çok net basar. Burada arkadaşlar oyun donuyor. Ve 260. 260'ı vallahi da gördü arkadaşlar araba. Mükemmel. Arkadaşlar araba efso. Çok mükemmel olmuş. Çok güzel bir araba. Hurda haldeyken ne hale döndü ama arkadaşlar birazcık da kendi yaptıklarımla, yani kendi yapacağım birkaç dokunuşla daha da güzel bir hale dönecek inşallah. Allah. Mükemmel. Asla çıkamayacağım bir yer yaptım diyecektim. Çıkabiliyormuşum arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyorum. Basıyorum, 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 basıyorum. Bas, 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 bas. Abi araba çok güzel yalnız ya. Yani nerede sürerseniz sürün çok güzel bir araç abi. Çok güzel. Eski mi eski ama çok güzel. Abi biraz kasıyor burada arkadaşlar. Onu lütfen görmezden gelin. Evet basıyorum. Dur abi bir dakika abi. Allah ne yapıyorsun lan? Hadi ben kaza yaptım. Sen niye gelip bana kaç kilometre hızla çarpıyorsun? Tövbe tövbe. Şimdi bir şeyden de neyse arkadaşlar neyse. Evet. Arkadaşlar bu arada şimdi birazdan kendi dokunuşlarımı yapacağım ve yine sizlerle olacağım arkadaşlar. Araba yine burada durduruyorum. Videoyu da burada durduruyorum. Ben bir kendi dokunuşlarımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar araba bitti. Hazırsanız. Evet oradan bir küçük gördünüz arkadaşlar ama hazırsanız 3, 2, 1. Arabamız bu şekilde. İnip göstereyim. Böyle yaptım arkadaşlar. Kendimce bir şey. Böyle plaka yaptım. Arkadaşlar bu arada bu plaka muhtemelen yani kesin Arkadaşlar bu plakayı aramayın. Bu kendi plakam. Kendim uydurdum öyle. Fadda benim adım Furkan Taşdemir olduğu için baş harflerimin birleşimi. Arkadaşlar araba kendimce bir hız yaptım. İsterseniz sizinle bunu test etmek istiyorum. Ama öyle şimdi de şey yapmak istemediğimden drift modunu alacağım. Ki hızını görmeyin. Asıl şimdi gerçek hızı geliyor. Onun için arkanıza yaslanın. Başlayacağız. Hatta başlıyoruz. Hazırsanız 3, 2, 1. Evet, gördüğünüz üzere araba 200'ün üstünde basabiliyor. Kısa bir mesafede bile. Ben beğendim. Güzel oldu bence. İleride bunun yine videoları gelebilir. Bunu geliştirme videosu. Ya da böyle başka hurda arabaları sizlerle beraber şey yapabiliriz arkadaşlar. Geliştirebiliriz. Yani bu tür videolar gelebilir. Bu yüzden like atın. Bu arada arkadaşlar, eğer bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar size bir hız hilesi göstereceğim. Bunu da ben hız hileli yaptım arkadaşlar. Yani bunun sayesinde böyle 2 dakikada 200 kilometreye ulaşıyor arkadaşlar. Ve bu 400'lere de çıkabiliyor çok kısa bir sürede. Normalde araba bu kadar basmıyor. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya 10 like gelirse nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Bunu da videosunu yapacağım. Onun için lütfen like atın, abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Evet, bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.